Nova Prospekt'ten hepinize merhabalar. Ben Nova Prospekt'ten Overlord. Yani Can Yavuz arkadaşlar. Bugün bir yere gideceğiz. Fakat arabayı bulamadık. O yüzden ulaşım sıkıntısı olduğundan dolayı bugün de ne yazık ki gidemiyoruz. Bize biraz para verin de gidelim anasını satayım. O kadar yazması kolay. Yazması kolay. Orada yazması kolay. Bir para verin anasını satayım. Burada bedavaya mı iş yapıyoruz anasını satayım ya? Ben no... Efendim? <laughs> Lanet olsun, videomuza yine gir. Nova Prospekt'ten hepinizin ağzını burnunu kırayım, tamam mı? Ben Nova Prospekt'ten değilim. O yüzden kaydı bitiriyoruz. Nova Prospekt'ten hepinize merhabalar. Ben Nova Prospekt'ten Overlord. Yani Can Yavuz. Evet, bugün ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bugün hiçbir şey yapmayacağız. O yüzden kaydı bitiriyorum. Lanet olası. Nova Prospekt... <laughs> Ben Nova Prospekt'ten Can Yavuz. Ulan yanlış oldu. Önce Overlord diyorduk. Niye? <laughs> Bunları niye karıştırıyorsun? <laughs> Nova Prospekt'ten hepinize merhabalar. Ben Nova Prospekt'ten Overlord. Yani Can Yavuz arkadaşlar. Şimdi evet. Henüz bir vakayı bulamadık. Çünkü bize mesaj atmıyorsunuz. Neden böyle yapıyorsunuz lan?